Şimdi hikaye şu. Jack diye bir adam var. Bu adam her akşam gaz lambasının ışığını birazcık kısıyor. Karısı da diyor ki ya dün akşam bu ışık daha parlaktı. Hayır hayatım diyor, sana öyle geliyor. Ama adam bunu her akşam tekrar ediyor. Kadın her akşam ısrar ediyor. Dün daha parlaktı, dün daha parlaktı. Adam diyor ki sana öyle geliyor, yanılıyorsun, yok öyle bir şey. Kadın yavaş yavaş kendinden şüphe etmeye başlıyor. bin dokuz yüz otuz sekiz yılında oynanan bu tiyatro oyununun adı Gaslight ve bugün en çok konuştuğumuz terimlerden biri olan gaslighting adını buradan alıyor. Bi de Böyle Düşün kanalındasınız. Bugün manipülasyonların en sinsisi gaslighting'i konuşacağız. Ben AsenaTuğal ve her zamanki gibi Sefkan Sulakdağ ile birlikteyiz.
Merhabalar efendim. Nasılsınız?
Teşekkür ederim Sevkancığım, sen nasılsın?
Ben de çok iyiyim. Teşekkür ederim. Benim de hakim olduğum bir konudur.
<laughs> Manipülasyon.
Severim yani. Gaslighting bu arada biliyordum ben bu hikayeyi.
Hı hı.
Çünkü araştırdım nasıl yapılır diye.
<laughs> Bir fikrim olsun dedin.
<laughs> Evet tabii tabii. Vallahi hakim olduğum bir konu yani.
İyi bir manipülatör müsün?
Yani e, olmak zorundayım. Çünkü çirkinsen ya tam böyle tipinle etkileyemiyorsan diyeyim. Şimdi çirkin de demeyeyim kendime yani.
Hı hı.
Yani tipimle böyle sıradan bir tipsen çok iyi manipülatör olman gerekiyor.
Var mı senin kendine özgü yöntemleri?
Var.
Ne yapıyorsun?
Mesela kızlı erkekli bir ortamda bir şey anlatırken beyler diye konuşurum hep.
Ne oluyor böylece?
Kız diyor ki biz de buradayız sen.
Yok sayıyorsun.
Ha yani kız, kızlar ondan hoş.
<laughs> Aşağılık bir hareket.
Yeni devirde böyle bu şekil.
<laughs>
Artık öyle mendil bırakayım sana ilgi göstermiyor. Bir göstereceksin, çekeceksin.
Sıcak soğuk.
Aynen öyle.
Şimdi karşı tarafı manipüle etmek için iki tane aslında temel yöntem var. Birincisi hafızasından şüpheye düşürüyorsun. Mesela bir olay oluyor. Diyorsun ki sen yanlış hatırlıyorsun. Öyle olmadı diyorsun. Abartıyorsun diyorsun. Ya da bir hikaye anlatıyorsun. Ertesi gün diyorsun ki aa ben sana bunu anlatmadım. Bunu nereden çıkardın? O da sürekli kendini sorguluyor. Acaba ben yanlış mı hatırlıyorum şeyleri diye. Şu oluyor mesela, ittiriyorsun kadını. Diyorsun ki hayır sana öyle geldi. Ben aslında seni şey yaptım. Böyle köşeye çektim diyorsun. O da diyor ki galiba benim algılarım yanlış ya. Ben her şeyi ters anlıyorum diyor. Yani hafızasından şüphe ediyor. Algılarından şüphe ediyor.
Bunu hep erkek mi yapıyor?
Yani güçlü olan yapıyor aslında.
Ha, psikolojik olarak güçlü olan.
Kadın da yapabilir bunu, bir patron da yapabilir. Gücü elde etmek için yapılan, gücü kontrolü ele almak için yapılan bir şey ya. O yüzden ona daha yatkın olan yapıyor.
Ben de genelde hep şey diyorum, mantıklı mı bu diyorum mesela. Benim hep olayım o mantıklı mı bu sence? Onu beyninden şüphe ettirmeyi seviyorum.
Ha, sen onu beyninden şüphe ettirmeyi seviyorsun. <laughs> Bir kere de mağdur ol be Sevkan.
Bunu kedilere falan diyormuşum değil mi? <laughs> Mantıklı mı? Ya benim max zekam ona yetiyor.
<laughs>
<laughs>
İkinci yöntem de daha tehlikeli. Fiziksel olarak manipüle ediyorsun onu. Mesela vazo hep salonda duruyor, tamam mı? Sen onu alıp böyle oturma odasına koyuyorsun. Diyor ki aa vazoyu buraya koymuşsun. Yo diyorsun, hep oradaydı. Sen görmedin mi, sen unuttun mu diyorsun. Eşyaların yerini değiştiriyorsun. Ve karşı taraf diyor ki ay galiba ben yanlış hatırlıyorum. Ben de unutkanlık başladı. B on iki almam lazım. Kafam karıştı benim falan. Kendi algılarından şüphe edecek hale geliyor.
Çok tehlikeli.
Olmaz mı?
Ya bu, bu delilik ya.
Yani eşyayı alıp götürme falan. İnşallah bana yapmazlar böyle şeyler ya.
<laughs> İnşallah. Ya zaten şey başta aslında dersin ki normalde birisi sana bunu yapsa manyak mı bu ya, kafayı mı sıyırdı, alay mı ediyor benimle falan dersin. Ama bu o kadar böyle uzun sürede yavaş yavaş işleye işleye yapılıyor ki fark etmeden kendinden şüphe etmeye başlıyorsun. Yoksa ilk seferde sen de sorguluyorsun.
Zamanla zamanla manipüle oluyorsun.
Tabii. İşliyor seni sanatçı.
Şöyle manipüle etmesini istediğim insanlar var benim.
Manipülasyon ustası.
Beni.
Seni manipüle etsin.
Evet. E, gaslighting falan yapabilir bana.
Kim ya?
Şimdi isim veremem, belki izler de yani yapsın ya.
Güzel ve seksi kadınlar.
Aynı evde yaşayacaksak yapsın eşyayı falan. Ne olacak ki?
<laughs>
<laughs> Ben yanlış hatırlıyorum aşkım derim.
Ya şöyle bir şey var. Bazen biz de yapıyoruz bunu. Mesela küçükken herkes annesine yapar. Annesi der ki işte şu bardağı kaldır der yatmadan. Sabah görür kaldırmamışsın der bardağı. Sen dersin ki yok anne öyle bir şey söylemedin ki. Şimdi bu ya <laughs>
Anneye de gaslighting yapmayın ya. Anneye de yapmayın, kadının ne suçu var ya.
Zaten annen yemez. O senin üzerine daha güç sahibi.
Evet.
Ama bunu böyle sürekli sürekli işleye işleye bir mantık çerçevesinde o tarafı karşı tarafı kendinden şüphe edecek kadar yaptırıyorsan bunun adı gaslighting. Yani yalanla gaslighting arasında bir fark var. Bunu atlamamak gerekiyor.
Tabii. Sadece ikisinde de kandırmış oluyorsun.
Birinde kendini kurtarmaya çalışıyorsun, diğerinde kendi tarafı kendinden şüphe ettiriyorsun. Akıl sağlığından şüphe ettiriyorsun.
Var böyle çok da vaka var böyle. Çünkü.
Yaşlılara çok yapılıyor işte akıl hastanesine falan kapatmak için. İnanılmaz yapılıyormuş bu. Bununla ilgili bir araştırma yapılmış da özellikle zengin yaşlılara uzun sürede gaslighting yapılıyormuş.
Vallahi biz bulsak biz de yaparız ya bir tane <laughs> zengin yaşlı.
<laughs> Bir yalıda.
Hani bana para atacaktın derim. <laughs>
<laughs> Ne oldu, söz vermiştin.
He ne oldu? Bütün para mirası bana bırakıyordun, ne oldu derim.
<laughs> Şunu da düşünelim, neden böyle bir oyuna geliyoruz? Yani mal mıyız biz, değil mi? Şu numaralara geliyoruz. Aslında bunun iki sebebi var. Birincisi, beynimizi böyle açık kodlu bir yazılım gibi düşünebilirsin. Aslında biz bir şeye baktığımızda, incelediğimizde bir veri topluyoruz ya ondan. Şu masaya bakıyorsun, siyahtır, kadifedir, sertliği budur, dokusu budur diye. Sen de bana bir veri veriyorsun, diğeri de bana bir veri veriyor ve beynimiz aldığımız verilerle mevcut veriyi güncelliyor. Yani sadece kendi gözlemimize göre bir algımız olmuyor. Gerçeklik algımız olmuyor. Sağdan soldan gelen diğer insanlardan duyduğun verilerle topluyorsun onu. Şimdi sen bir şeyi böyle hatırlıyorsun ama karşı taraf sürekli hayatında olan kişi sana öyle değil, hayır yanlış hatırlıyorsun, abartıyorsun deyince bu sefer onun verisiyle senin verin beyninde çakışıyor, değil mi? İki tane zıt bilgi var elinde. E bu da çok rahatsız bir şey değil mi? Sen bir şey düşünüyorsun, karşı taraf tersini düşünüyor. İşte Leon Festinger'in daha önce burada da anlatmıştık. Bilişsel uyumsuzluk teorisi tam da bununla ilgili. Aslında yani kafanın allak bullak olmasıyla ilgili bir teori bu. Diyor ki insan beyni zıt düşünceler mevcutsa içlerinden birini seçer. Çünkü ikisiyle birlikte yaşaması çok zor. Bir karar veriyor beyin, bir tanesini seçiyor. Eğer sen kendine güvenen bir insansan, ne sallıyor bu ya, bomboş konuşuyor diyorsan kendi bildiğinin peşinden gidiyorsun.
Ama eğer kendinden şüpheye düşüyorsan, biraz özgüven eksikliğinde varsa, bana adam acaba haklı mı diyorsun ve onun dediğini kabul ediyorsun. Dolayısıyla burada o bilişsel uyumsuzluğu çözmek için aslında böyle bir zaaf geliştiriyor beynimiz. Bir ikinci açıklaması da şu, biz aslında sosyal varlıklarız. Yani o yüzden öyle evrimleşmişiz, öyle hayatta kalmışız. Beyin de bu yeteneğini çok seviyor. Şimdi taş devrini düşün, tek başına olsan tık öldün değil mi ilk saldırıda? Ama biz gruplar halinde yaşamışız, beraber ava çıkmışız, beraber toplayıcılık yapmışız. Dolayısıyla sosyal bağları kuvvetli olan insanlar hayatta kalmış. Dolayısıyla beyin de bu sosyal bağları koparmak istemiyor çünkü çok değerli. Yoksa taş devrinde insanın hikayesi bitermiş. Eğer bu sosyal bağların güvendiğin birinden geliyorsa, ki sana gaslighting yapan insan zaten en tanıdığın, en yakınındaki, en güvendiğin insan oluyor. Onunla bağını koparmak beyin için büyük bir tehlike. Yani acaba hayatta kalmam zorlaşacak mı diyor böyle bir sosyal bağ koparsa ve bu kaybetme korkusuyla da aslında gaslighting'e yenik düşüyoruz.
İşte güçlendiğin zaman her şeyin farkına varıyorsun bence.
Güçlenmek derken neden bahsediyorsun?
Yani özgüvenin artması, kendini farkına varmak.
Evet.
Bunu maddiyatla da yaparsın, bunu maneviyatla da yaparsın. Yani kendinle alakalı tamamen.
Evet, kendine güvenirsen, kendi sezgilerine ya da gelen verilere, kendi verilerine güvenirsen.
Ama genelde ülkemizde bu erkekler kadınlara yaptığı bir durum ve kadınlar e, ekonomik özgürlükleri olmadığı için oluyor genelde evliliklerde mesela.
Çok güzel bir şey söyledin. Çünkü yani kendinden daha zayıf noktadaki bir insana gaslighting yapmak daha kolay.
Çevremde çok da var yani.
Ama daha yukarıdakine zaten yemiyor.
E, tabii.
Onun da bir özgüveni var sana karşı. Zaten savunması daha güçlü oluyor. İlişkilerde çok oluyor. Bunu da nereden anlayabilirsin? Eğer sürekli karşı tarafta sevgilin sana diyorsa işte bunu yanlış hatırlıyorsun, bu öyle olmadı. Bir yerde de bir düşün, durup düşüneceksin yani. Ama okulda da olabilir. Yani mesela gaslighting yapan bir öğretmendir, kötü niyetli ve öğrencilere konuyu eksik anlatır ve ben anlattım, siz kaçırmışsınız, anlamıyorsunuz diye üzerlerinde bir hakimiyet kurmak isteyebilir böyle niyeti olan narsist bir insan.
E, tabii. Ama daha zor yani. Çünkü kırk tane öğrenci var. Ya bir tanesi de şey <laughs> hocam ya biz salak mıyız hocam biz?
<laughs> Öyle mi acaba Sevkan?
Ama tabii yani o öğretmen şu anki kafayla böyle düşünüyorum. on yaşında bir öğretmene duyduğum saygı yani onu gözümde büyütüş şeklim farklı tabii.
Evet. Ya o kırk kişinin seni kurtaracağını düşünme. Mesela Stalin döneminde toplu olarak bir gaslighting yapılmış. Tarih kitapları değiştirilmiş. Dünkü rejimin şey kahramanları hain ilan edilmiş. Siz bu bilgileri yanlış biliyorsunuz denmiş ve insanların, bütün milletin kafasını karıştırmışlar. Artık herkes ne doğruydu, ne yanlıştı, biz mi yanlış hatırlıyoruz acaba? Kitaba baksan kitap değişmiş, müfredata baksan müfredat değişmiş, yeni bir tarih yazılmış ve zaman içerisinde insanlar bildiklerini de unutmuşlar, şaşırmışlar. Yani toplu olarak da bir gaslighting yapılabilir. Hani sınıfta kırk olman seni kurtarmaz. Milyar nüfusu olan bir ülkede olsan liderin tarafından gaslighting'e uğrayabilirsin. Olmuyor mu? Günümüzde de her toplumda, her şeyde liderler gaslighting yapıyor.
Tabii İç Anadolu'nun yarısı maruz kalıyor. Hepsi. <laughs>
<laughs> Yani hepimiz her şeyde bir kere eskiden okuduğun şeyi ya- yanlış mı hatırlıyorum diye aklı başına insan sürekli bir şüpheye düşer, kendini şey yapmak ister ya, tartmak ister ya. E dergiyi açıyorsun diğer türlü söylüyor, gazeteye bakıyorsun başka söylüyor, ekranı açıyorsun başka söylüyor. Ya acaba ben mi yanlış hatırlıyorum o olayı diyorsun.
Evet doğru.
Çünkü tarihi baştan yazıyorlar çoğu lider. O yüzden de yani toplum olarak da gaslighting'e maruz kalabiliriz. Ya benim bir arkadaşım söylüyordu. Bu mail atıyormuş patronuna. Gerçekten başına gelmiş. Patronu diyormuş ki bana gelmedi öyle bir mail. O da bakıyor okundu, tamam mı? Şirket maili. Şunu keşfetmişler. Adam kızın bilgisayarından da gönderildi şeyini siliyormuş. Kız kendini yanlış hissetsin diye. Ya sen gönderiyorsun maili, adam diyor ki bana gelmedi.
Of.
Ona geliyor, siliyor. Spam'e atıyor. Sonra kızın bilgisayarından da gönderilenlerden siliyormuş, biliyor musun? O da diyor ki acaba gerçekten göndermedim mi? Yani inanılmaz narsistler var.
Ne olmuş sonra?
Sonra çözdüler işte bu adam niye böyle bilgisayarların başında toplu olarak yapıyormuş da bu gaslighting'i. Öyle öyle çözdüler. Kolay iş değil. Peki bu insanlar manyak mı böyle <laughs> emek veriyorlar? Niye yapıyorlar bunu? Bir de onu düşünmek lazım. Neden gaslighting yapılır?
Yani neden yapılır? Ego tatmin, e, birilerini kendine bağlama, muhtaç hissettirme.
Güzel. Evet.
Herkesin hoşuna gider yani.
Ya şöyle zaten tabii ego sahibi bir insansan ve özellikle biraz daha narsistik bir insansan hakimiyet kurmayı seviyorsun, değil mi?
Bir noktada.
Ama hakimiyet kurmak kolay iş değil. O yüzden önce karşı tarafı böyle kendinden şüphe ettiriyorsun. Akıl sağlığından şüphe ettiriyorsun. Senin duyguların sallantıda diyorsun. Çok hassas bir dönemdesin diyorsun. O kişi şüphe ettikten sonra da şunu yapıyorsun. Ben senin için doğru kararı vereceğim. Sen şu an zor bir durumda olduğun için senin adına kararları ben alayım diyorsun.
Of.
Yani kontrolü ele geçiriyorsun.
Tam bunu camdaki kızı izlemiş. Aynı şeyler var. Müthiş.
Onun iyiliği için mi karar veriyordu?
Of zaten. Bir de mesela yedi yüz diye bir tane içerik var. Orada da bu tarz şey var. Yani adam aslında adam kadını şöyle ya bilmiyorum bilinçaltına bir bu oluyor mu sayılıyor mu aslında hemen anlatayım. Bir tane uygulama Black Mirror'ın Türk versiyonu bu. E, bir tane uygulama gelişiyor. Mesela atıyorum biz tanıştık, sevgili olduk bir kızla. Kız da benim biz hiç tanışmadan önce daha önce nerede karşılaştığımızı gösteriyor. Mesela atıyorum manga konseri. Diyor ki iki bin on ikide siz burada denk gelmişsiniz ama birbirinizi tanımıyorsunuz.
Hı hı.
İşte kadın diyor ki hadi aşkım biz de yapalım falan filan. Adam diyor ki yapmayalım. Ne gerek var? Salak mısın? Böyle bir şeye ne gerek var falan. Kadın yapalım, adam yapmayalım. Böyle devam ediyor. En sonunda kadın bir gün adam uyurken adamı alt ediyor. Açıp bir bakıyor bin güneşleşme.
Takip etmiş bu.
Evet evet. Ve adam mesela eski kadın eski sevgilisi fotoğrafını bir açıyor, adam arkada oturuyor böyle.
<gasps>
İşte kitapçıda bir fotoğraf çekilmiş arkadaşlar. Adam arkada kitap bakıyor falan. Adam kadının beynine girmiş.
Kızı, sürekli kızı takip ediyormuş aslında. Bir de ortaya çıksın istemiyor.
Evet.
Ama bunun gaslighting ilgisi var mı bilemedim.
Manipülasyon olabilir. Çünkü adam her şeyi biliyor kadın hakkında.
Tabii canım, stoklamış.
Öyle tavlıyor zaten kadını.
Şimdi psikolog Robin Stern var. Bu gaslighting'i üç aşama halinde incelemiş. Şimdi birinci aşamada ne oluyor? Seni manipüle eden kişi sürekli sana işte yanılıyorsun, abartıyorsun, yanlış hatırlıyorsun falan diyor ya. Sen ilk başta bir mücadele içerisindesin. Yani kendi hatırladığına da aslında güveniyorsun. Ama diyorsun ki bu niye böyle söyledi? Kendinden şüpheye düşüyorsun ama ona daha tam şey olmamışsın, ikna olmamışsın onun dediğine. Birinci aşama bu. İkinci aşamada bu adam devam ettiriyor işte, ya da kadın, kimse manipülasyonu yapan devam ettiriyor. Sen artık giderek kendinden daha çok şüpheye düşüyorsun. Ya acaba ben bu aralar böyle duygusal olarak her şeyi yanlış mı anlıyorum? İşte enteresan bir dönemimde miyim? Hafızamda bir sorun mu var diye şey yapıyorsun. Mücadele gücün biraz azalıyor ikinci aşamada ama bu sefer manipülatör daha da sertleşiyor. Daha kırıcı olmaya başlıyor. Seni sürekli reddettiği yetmiyormuş gibi bu sefer mesela küfür etmeye başlıyor. Bir şeyi yanlış hatırladığında korkutucu işte nefes alıp veriyor, gözlerini dikiyor sana. Daha saldırgan bakmaya başlıyor. Öfke nöbetleri geçiriyor. Artık bir şeyi itiraz ettiğinde, ya olay öyle değil de sana öyle geliyor dediğinde öfke nöbeti sırasında sana saldırabiliyor bile. Sen artık bir korkmaya da başlıyorsun. Yani itiraz ettiğin her yanlış hatırlamada karşı taraftan büyük bir tepki geliyor.
Çünkü gücünü kaybetmeye başladığını hissediyor. Sorgulanıyor.
Evet ve senin gücünü kaybettiğin yerde o daha da sertleşiyor. Yani sana hiç yer açmıyor.
Böyle erkekler yani çok ciddi.
Şöyle manipülatör. Her yerde var ya bunlar.
Çok fazla. Oo, şimdi böyle sinirlenme falan deyince benim aklıma yüz tane örnek geldi zaten. Benim çok, evet evet.
Değil mi?
Yani çünkü asıl özgüvensiz kendisi çünkü bunu yapan. Kendine göre adam böyle şeyler yapmaz ki bence.
Ya da o kadar yalnız ki birisi onun malı olsun istiyor. Tamamen pet olsun istiyor. Yani zinciri takıp ne istiyorsa onu yapsın istiyor. Normalde karşı tarafındaki insanı, ilişkide olduğun bir insanı güçlü ayakları üzerinde duran bir insan istersin değil mi? Onun fikirlerinden beslenmek istersin. Bu tamamen kendi fikirlerini bir başkasına empoze etmiş bir süs köpeği istiyor aslında.
İşte özgüvensiz. İşte. Özgüvenli insan kendini bilir ya.
Bana da narsist, yani tamamen narsizm bu bence zaten.
Ne? İşte ego var, özgüven yok.
<laughs> Çok çok.
Çok tehlikeli. Oo. Yani bilmiyorum. Kadınlar bunu nasıl yapıyor acaba ya? Yani tek, ama hiçbir kadın hiç hatı, aklıma bir örnek bile gelmiyor.
E, aynı teknikler aynı değişmiyor. Yani
Buldum. Firdevs Hanım e, Ka Katya'ya yapıyordu.
<laughs> Bitter. Na, Katya ne yapıyordu Firdevs?
Üstüne böyle sinirleniyordu falan filan. O, o, ama gerçi o zaten asistan ya.
Yani zaten işte güç sahibi bir altındakine yapıyor. Bir de şöyle kaybetmek de istemiyorsun. Yani o kişi, bu manipülasyonu yapan kişi seni yalnızlaştırıyor. Artık bir arkadaşına gidemiyorsun, belki ailenden uzaklaşıyor ve ona bağımlı hale geliyorsun. Ya onun yanından ayrılmak belki evsiz kalman demek, belki işini kaybetmen demek eğer patronun yapıyorsa. O da bunu çok iyi kullanıyor. Yani Seni hayatını bağlıyor. Çek yerin yok. Herkes sana sırtını dönüyor çünkü zaman içerisinde arkadaşın, eşin, dostun, ailen ve artık onun yanından ayrılırsan yapacak hiçbir şeyin yok. Kendine özgüvenini kaybetmişsin. Bir iş kurayım diyemezsin. Yani ayaklarının üstünde durmuyorsun. O seni bağlamış. Üçüncü aşamaya gelince de artık savaşmayı bırakıyorsun. Bir depresyona giriyorsun. Ağır bir depresyona. Zaten gaslighting'in son aşaması bu. Ve artık kendi gerçeklik algına gerçekten güvenmiyorsun. Yani o kişi yanında olmasa bile daha ürkek, söylediğin hiçbir şeye inanmayan, sürekli kendinden şüphe duyan bir insana dönüyorsun. Ve diyorsun ki evet ben kendim şu anda doğru bir karar veremem ama benim için doğru kararları verecek insan o diyorsun. Çünkü o her zaman kendinden emin ve doğruyu söylüyor diyorsun. Ve artık kontrolü ona veriyorsun. Bir savaş kalmıyor üçüncü aşamada.
Bitiş zaten.
Aynen.
Yani yok oluş.
Aynen.
Ya ben bu evreye geçmeden gaslighting yapılabilir bana. Şu evrede hiç kölem olayım.
<laughs>
Bu her şeyi yaptırabilirsin ya şu evrede.
Tabii.
Ama mutlu olamazsın.
Ya ona göre mutluluk o.
Ya karşı taraf sen mutlu ol diye çabalıyor.
O mutluluğu sömürgeden
Bence çok kötü ya. Onun içten mutlu olmadığını bilmek kötü yani. Bu- Peki vazgeçilebiliyor musun bundan?
Şöyle kurtuluşu var. Bütün bu anlattığım şeyin aslında terimsel karşılığı zihin kolonizasyonu. Yani karşındakinin zihnini koloni ediyorsun. Sömürgeleştiriyorsun onu. Yani bunu imparatorluklar da yapıyor. Normal ülkelerin liderleri de yapıyor. Gücü tamamen eline geçirmek isteyen herkes gaslighting yapıyor. Bundan kurtulmanın tek yolu da eleştirel düşünme. Karşı taraf her bir şey iddia ettiğinde ne diyor bu adam ya, ne sallıyor diye gerçekten kritik edeceksin. Boş boş inanmayacaksın. Yoksa gaslighting'den çıkış yok. Özgüvenli insanlar, özgüvenli toplumlar olmalıyız. Karşı tarafın söylediği her şeyi, yani neresine uyduruyor, sallıyor mu, sıkıyor mu diye karşı tarafın söylediği her şeyi de eleştirel düşünerek ele almalıyız.
Kesinlikle ya, düşünmeden olur mu ya? İşte her şeyi düşünüyorum.
<laughs> Ne dedi bu? Doğru muydu?
Yani tam öyle şeyler değil. Mesela Margot Robbie'yi düşünüyorum.
<laughs>
<laughs> Yok şaka yaptım da yani her şeyi düşünüyorum ya. Mesela ikili ilişkilerim benim nazar değmesi çok iyidir. Çünkü şeyim yani her tanımı ilk önce tanımaya çalışıyorum. Daha sonra o kişiye nasıl hitap etmem gerektiğini, nasıl davranmam gerektiğini, daha mı enerjik, az enerjik mi, tam kendim gibi mi?
Uyum gösteriyorsun.
Herkese. Herkese mesela herkese aramda farklı bir şakalaşma çeşidi var. Ya farklı bir samimiyet var. Herkese.
Neyse, bu gaslighting için bir yöntem daha söyleyeyim sana.
Yakın gördüm. Tabii.
Baktın ki karşı taraf seni sürekli manipüle ediyor ve sen de kendinden şüpheye düşmeye başladın. Her şeyi not al, her şeyi kayıt al. Telefon konuşması mı yapıyorsun? Kaydet. Bir olay mı yaşadın? Not al. Böyle oldu, böyle oldu. Ki geriye döndüğünde kendi hafızandan şüphe etme. O beni yanıltıyor diye görebilirsin. Somut olarak elinde delil olsun. Böyle bir şey olabilir.
İnşallah bunu yaparlarsa müthiş olur insanlar.
Yani en azından şüphe aşamasında bu işe yarar. Neyse, dediğimiz gibi manipülasyonun bin bir çeşidi var ama gaslighting bunların içinde en sinsi olanı ve işleye işleye yapıldığı için çaktırmadan yapılıyor. Fark etmek çok zor ama hepimiz gaslighting'e maruz kalabiliriz.
Umarım bir de bugün böyle düşündük. Sevkancığım, eklemek istediğim bir şey var mı?
Şöyle bir şey söyleyeyim. Yani boş yapmayın arkadaşlar. Haksız mıyım? Gaslighting'e ne gerek var?
Birbirinize iyi davranın.
E vallahi iyi davranın ya.
Kimse kimseyi manipüle etmesin.
Yarın ne olacağı belli olmuyor. Aynen. Ya manipüle ediyorsanız da cinsel hayatınızda
<laughs> Videoyu beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basın.
<laughs> bu kadar.
Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.